iki bin on altı yılında kurularak eğitim öğretim faaliyetlerine başlayan Demirözü Meslek Yüksekokulu, Bayburt Üniversitesi'nin iki dış biriminden birini oluşturmaktadır. Demirözü Meslek Yüksekokulu, Bayburt şehir merkezine otuz kilometre mesafededir. Ulaşım ve erişim aktif çalışan dolmuş hattı kapsamında kolaylıkla sağlanabilmektedir. Demirözü Meslek Yüksekokulu, veterinerlik, motorlu araçlar ve ulaştırma teknolojileri, ulaştırma hizmetleri ile yönetim ve organizasyon olmak üzere dört bölüme sahiptir. Meslek Yüksekokulumuz hali hazırda on sekiz akademik ve beş idari olmak üzere toplam yirmi üç personele sahiptir. Öğrencilerimiz ilgili bölümleri başarıyla tamamlayıp mezun olduktan sonra veteriner teknikeri olarak kliniklerde ve çiftliklerde, makine teknikeri ve operatörü olarak endüstri alanında, kabin hizmetleri ve yer hizmetlerinde çalışmak üzere havacılık sektöründe istihdam edilmektedirler. Demirözü Meslek Yüksekokulu yerleşkesi içerisinde bilgisayar laboratuvarı, ahşap atölyesi, kurulum aşamasında olan metal atölyesini ve mokap sınıfını seksen kız öğrenci ile seksen erkek öğrenci kapasiteli yurtları barındırmaktadır. Bir adet futbol, bir adet basketbol ve voleybol sahalarına da sahiptir. Demirözü Meslek Yüksekokulu ayrıca veterinerlik bölümü uygulama alanına da sahiptir. İlgili alanlarda uzmanlaşmış, nitelikli çalışanlar yetiştirilmesi amacıyla kurulan Meslek Yüksekokulumuza katılmak isteyen öğrencilerimizi bekleriz.